Merhaba, hoş geldin. 1 Mayıs 1707 tarihinde İngiltere Krallığı ve İskoçya Krallığı birleşerek Büyük Britanya Krallığı oldu. Büyük Britanya Krallığı'nın içinde Galler de vardı. 1 Ocak 1801 tarihinde ise Büyük Britanya Krallığı ve İrlanda Krallığı birleşerek Büyük Britanya ve İrlanda Birleşik Krallığı adını aldı. 1922'de İngiliz-İrlanda Anlaşması'yla Serbest İrlanda Devleti kuruldu. Böylece krallık Büyük Britanya ve Kuzey İrlanda Birleşik Krallığı oldu. Büyük Britanya ve Kuzey İrlanda Birleşik Krallığı uzun bir addır. Dolayısıyla bu ülkenin ismi dünya genelinde yaygın olarak Birleşik Krallık olarak bilinir. Birleşik Krallık dendiğinde aklımıza ilk olarak İngiltere gelir. Çünkü İngiltere, Birleşik Krallığı oluşturan 4 ülkenin en önde gelenidir. Birleşik Krallığı oluşturan ülkeler İngiltere, Galler, İskoçya ve Kuzey İrlanda'dır. Birleşik Krallık Avrupa'da yer alan bir ada ülkesidir. Amerika Birleşik Devletleri dünyanın süper gücü olmadan önce dünyadaki en önde gelen ülke Birleşik Krallık'tı. Birleşik Krallık bir zamanlar üzerinde güneş batmayan imparatorluk olarak anılıyordu. Çünkü farklı kıtalarda çok sayıda toprağı vardı. Bir toprağında akşam olup hava kararırken başka bir toprağında gün yeni doğuyordu. Bu videoda 1 Mayıs 1707 tarihinde İngiltere Krallığı ve İskoçya Krallığı'nın birleşmesinden itibaren günümüze kadar olan süreçte Britanya hükümdarlarını sıraladım. Britanya hükümdarları kimlermiş? Hangi hükümdar kaç yıl hüküm sürmüş? Hangi hükümdar hangi yıllarda hükümdar olmuş? Gelin hep birlikte bakalım. İyi seyirler. Anna 1 Mayıs 1707, 1 Ağustos 1714 tarihleri arasında hüküm sürmüş, 7 yıl hükümdar olmuştur. 1. George 1 Ağustos 1714, 11 Haziran 1727 tarihleri arasında hüküm sürmüş, 13 yıl hükümdar olmuştur. 2. George 11 Haziran 1727, 25 Ekim 1760 tarihleri arasında hüküm sürmüş, 33 yıl hükümdar olmuştur. 3. George 25 Ekim 1760, 29 Ocak 1820 tarihleri arasında hüküm sürmüş, 60 yıl hükümdar olmuştur. 4. George 29 Ocak 1820, 26 Haziran 1830 tarihleri arasında hüküm sürmüş, 10 yıl hükümdar olmuştur. 4. William 26 Haziran 1830, 20 Haziran 1837 tarihleri arasında hüküm sürmüş, 7 yıl hükümdar olmuştur. Victoria 20 Haziran 1837, 22 Ocak 1901 tarihleri arasında hüküm sürmüş, 64 yıl hükümdar olmuştur.
7. Edward 22 Ocak 1901 6 Mayıs 1910 tarihleri arasında hüküm sürmüş, 9 yıl hükümdar olmuştur. 5. George 6 Mayıs 1910 20 Ocak 1936 tarihleri arasında hüküm sürmüş, 26 yıl hükümdar olmuştur. 8. Edward 20 Ocak 11 Aralık 1936 tarihleri arasında hüküm sürmüş, yaklaşık bir yıl hükümdar olmuştur. 6. George 11 Aralık 1936 6 Şubat 1952 tarihleri arasında hüküm sürmüştür. 16 yıl hükümdar olmuştur. 2. Elizabeth 6 Şubat 1952 8 Eylül 2022 tarihleri arasında hüküm sürmüş, 70 yıl hükümdar olmuştur. 3. Charles 8 Eylül 2022 tarihinden günümüze kadar hüküm sürmektedir. Hala hükümdarlık süresi devam etmektedir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.